Suriye ve Suriyeliler politikasının değişmesi doğrultusundaki politik, politikaları son, sonun, son, sonunda onun için geldik zaten, konuşmayın.
Şehidimiz var. Bugün yapmasanız bunu. Paylaşın Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı dahil bütün vekillerimiz, bakanlarımız yanımızdaydı.
Onun, onun dışında
Hepsi geldi bize destek verdi.
Devletimizin yanındayız. Bizim yanımızda varlar sağ olsunlar. Başımıza eksik etmesin. Başımıza Süleyman Soylu ilk gün geldi. Bomba patladı, kaç saat sonra geldi? Karkamış nerede desem bilmez ilçe. İlçenin olduğunu bilmez ya.
hı hı. Ben Antepliyim kardeşim.
Antepli misin? Sen başla, sen biliyorsun.
Bak bir dakika. Sen de ben Antepliyim. İki dönem Antep milletvekilliği yaptım.
Doğrudur.
Benim Antepli olduğumu bilmiyorsun. Bu iki üç tane provokatörle rezil Suriye politikanızı burada insanların ölmesini örtemezsiniz. Tamam mı? Şam'da cuma namazı kılacağız diye öldürdünüz bu insanları. Öldürmeye de devam ediyorsunuz. Buraya yolladığınız provokatörlerin burada yaptığı bu, bu, bu lafların hiçbir geçerliliği yok. Hepsi geri dönecekler. Başın sağ olsun kardeşim. Başın sağ olsun.
Amcası.
Ama başınız sağ olsun. Tamam. Sürdürülmüş olduğu Suriye ve Suriyeliler politikasının değişmesi doğrultusundaki politik, politikaları son, sonun, son, sonunda onun için geldik zaten, konuşmayın.
Şehidimiz var. Bugün yapmasanız bunu. Bugün acımızı paylaşın Sayın Genel Başkanım. Bugün bunu yapmasanız Büyükşehir Belediye Başkanı dahil bütün vekillerimiz, bakanlarımız yanımızdaydı.
Onun, onun dışında onun, onun, onun
Hepsi geldi bize destek verdi.
Biz de oradaydık.
dışında biz
Şehit ailesinin yanına.
Söyle. Söyle. Ne yaptın? Sen bu yaptığın yanlış. Provokatör diyor.
Devletimizin yanındayız.
Biz bugün, biz bugün de devlet,
Sonuna kadar yanınızdayız.
Ya bak bak Sayın Başkanım.
biz bugün de devletin yanındayız.
İki saat bak. İki, ben şehit hemşireyi ambulansa koydum.
Yarın da devletin yanın, yanındayız. Oraya da geleceğiz. Oraya da geleceğiz.
Ümit Bey.
Şehitlere de gittik. Şehitlere de gittik. Şehitlere de başsağlığı, başsağlığı diledik.
Elini çek abi. Sa- tamam Sayın Genel Başkanım.
Sınıra da geldik. Oraya da geleceğiz. Bugün gelmedik. Her zaman buradayız.
Hani biz hiç görmedik, görmedik.
Yok başkanım burada yoksunuz. Burada yoksunuz.
Görmedik vallahi.
Sizin yanınızda varlar sağ olsunlar. Başımıza eksik etmesin. Başımıza Süleyman Soylu ilk gün geldi. Bomba patladı, kaç saat sonra geldi? Bir saat. Bir saat. Ankara, Antep bir saat sonra uçak. Temiz olduk. Doğru mu? Yarın neredesiniz? Karkamış nerede?
Yarın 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 Hatay'dayım, Kilis'teyim, Kahramanmaraş.
Karkamış. Buradaki arkadaşlar değil. Bir dakika. Buradaki arkadaşlar yüze koygu sorayım. Karkamış nerede desem bilmez ilçe. İlçenin olduğunu bilmez ya.
Hı hı. Ben Antepliyim kardeşim.
Antepli misin? Sen başla, sen biliyorsun.
Ben Antep, sen bak ben de ben bak bak bir dakika.
Sorak abi. Sorak abi, sorak.
Sen de ben Antepliyim. İki dönem Antep milletvekilliği yaptım.
Doğrudur.
Benim Antepli olduğumu bilmiyorsun.
Ne?
Benim Karkamış'a kaç ha ka, ha Karkan Karkamış'a kaç defa kaç defa gelmiş bir adam?
Abi ben sen bilmiyorum. Sen benim yanıma gelmiyorsun ki ben senin yanına geleyim. Kaç defa geldin? Hiç gelmedin.
Beş defa geldim.
Hiç gelmediniz.
Şurada şurada da çay içtim.
Hiç gelmediniz. Geldiniz.
Taziye evinden geldik.
Taşıktan geldiniz.
Bizim demek istediğimiz sadece biz siyaset istemiyoruz.
Bu şekilde mi geldiniz? Abi ölen benim yeğenim.
Tamam, başın sağ olsun.
Ölen benim yeğenim. Ha, ölen benim yeğenim.
Başın sağ olsun. Biz de baş sağlığı diledik.
Bu şekilde olmaz.
De, dedesine de diledik. Öbür dedesine de diledik.
Tamam, bu şekilde, bu şekilde gelmeyin.
Babasına da diledik.
Bu şekilde gelmeyin Karkamış'a.
Bu iki üç tane provokatörle rezil Suriye politikanızı burada insanların ölmesini örtemezsiniz. Tamam mı? Bu insanlar sizin bu pis politikanız yüzünden öldü. Şam'da cuma namazı kılacağız diye öldürdünüz bu insanları. Öldürmeye de devam ediyorsunuz. Buraya yolladığınız provokatörlerin burada yaptığı bu, bu, bu lafların hiçbir geçerliliği yok. Hepsi geri dönecekler. Bütün Suriye'lileri
Burada kimse provokatör.
Süleyman'ın provokatörlerinin canı cehenneme diyorum ben. Tamam, hadi bakalım.
Abi siz niye bizi hapis ettiniz? Kimse provokatör. Niye bizi hapis ettiniz? Yeter lan!
Yani yaşadın değil mi olayı?
Yaşadım. Ya kaçışmalar oldu. Sığınaklara koştuk direkt.
Sen de okulda mıydın?
Okuldaydım.
Sığınağa mı girdin?
Sığınağa girdik. Sonra velilerimiz geldi bizi aldı.
Merhaba arkadaşlar, geçmiş olsun. Siz de burada mıydınız bomba patladığında?
Aynen burada.
Tamam, çok iyi. Çok iyi. Tamam. Bayağı tahribat yapmış.
Tamam. Tamam.
Bayağı tahribat yapmış.
Tamam, tamam. Tamam, konuşuruz.
sekiz aydan beri Karkamış'ın sokakları, caddeleri böyle. Biraz önce provokatör bomba düştü, sırtımızı döndük, Fatma Şahin burada. E gördük burada olduğunu, ne kadar burada olduğunu.
Bu tür, bu tür AK Parti provokasyonları nerede olursa olsun, ister devlet eliyle olsun, ister böyle provokatörler parti teşkilatı unsurlarıyla olsun. Bakın hiçbir yerde bizi geri adım attırmazsınız. Bizi başkalarıyla karıştırmayın. Sakın ha. Sakın ha. Süleyman, mesajım sana. Sakın ha bizi başkalarıyla karşılaştırma. Biliyorsun ne olduğunu.
Şükür kurtulduk. Yukarı tarafta bir öyle bir yara. Evet, buradan daha yaralı şey.
Hı hı.
Tam e, okul
Öğretmen hanım neredeymiş? Bu doğu.
sınıfta şu saksının olduğu yer var.
Evet.
Orası.
O sınıfta vefat ediyor öyle mi?
Aynen, aynen.
Şarapnel parçası vuruyor o zaman.
Şimdi şöyle e, zil çalıyor. Çocuklar yukarıya çıkarken o sırada bomba düşüyor. Öğretmen hanım da orada otururken şehit oluyor.
Ha. Gördüğünüz gibi duvar. Bir genç getirdi şimdi bana, Karkamışlı verdi bu şarapnel parçasını. Evet. Hüseyin büyüklüğüne kadar darbe. Yok efendim. Bunlar. Bunlar şey, eritme değil ya, darbe.
Ee, parçaları
Parça testi.
Buradan da parça katabilirsin.
Tamam, tamam.
Hiç daha bir yere dönmek.
Sen, sen parçalandı, ne yaptığını. Karşı duvara değip de burası planlar bunlar. Sayın
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.